Selam dostlar, kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugün bir haftalık vlog videosuyla karşınızdayım. Muhtemelen Instagram'dan takip eden dostlarımızın bildiği üzere bir yarışma hazırlık sürecim olacak. Doğal vücut geliştirme dünya şampiyonluğu hedefiyle çıktığım bir yol olacak. Ve bu süreci tamamen YouTube'da vloglarla, haftalık vloglarla anlatmaya, göstermeye çalışacağım. Öncelikle ufak bir yarışmadan bahsedeceğim ve birkaç şey söyledikten sonra vloga geçelim dostlarım. Yarışma öyle dandik bir yarışma değil. Dünyanın en prestijli natural vücut geliştirme federasyonlarından biri ve yarışma İngiltere'de olacak. Bu da benim için büyük bir avantaj. Hem maddi olarak seyahat masrafım olmayacak hem de seyahat yorgunluğu olmayacak. O yüzden ufak bir avantaj bence benim için. Yarışacağım kategori bodybuilding kategorisi olacak. Atletik fizik değil, yani şortlu olan değil, bu donlu olan olacak. Çünkü bir bacaklarım çok çok iyi, çok hacimli, sadece parçalamam gerekiyor biraz. Onun dışında genel olarak trapez yapım, vücut şeklim bodybuilding kategorisine çok daha uyumlu. Yani böyle bir hayvansı şeklim var. Kas geliştirmeye, kas kütlesi arttırmaya çok çok elverişli bir vücudum var. O yüzden benim için daha iyi bir kategori olacak. Bodybuilding daha zor olacak. Ama asıl beni teşvik eden de daha fazla zor olması. Yani ben her zaman bir şey zorsa, imkansızsa onun peşinden koşmayı seven biri olarak böyle bir yola çıktım. Umarım bir gün bu kamerayı elime bir dünya natural vücut geliştirme şampiyonu olarak alacağım. Bu da buraya size sözüm olsun. Özellikle Goril Yenge. Öncelikle şu anda ne yiyorum, ne içiyorum, hangi supplementleri kullanıyorum, haftada kaç gün antrenman yapıyorum, hangi antrenman stilini kullanıyorum, bunlardan kısaca bir anlatacağım, bahsedeceğim. Şu anda günde 5 öğün yapıyorum dostlarım. Bunlardan bir tanesi kahvaltı, 4 tanesi normal öğün. Kahvaltıda 7 tane yumurta yiyorum, 4 tane tam, 3 tane sarı. Şu anda 100 gram yulaf yiyorum. Yaklaşık 2 sene aradan sonra yulaf yemeye başladım. Yulafı neden tercih etmediğimi belki sorarsanız anlatabilirim bir sonraki videoda. Yani şu an yeni yeni kullanmaya başladım. Tekrardan bir tane muz yiyorum. Şu anda henüz tam olarak kalorimi çok çok kısmadım. Bol bol yeşilliğim var kahvaltıda. Bu şekilde kahvaltım. Diğer öğünlerde 100'er gram pirinç, 4 öğün boyunca, yani günde 400 gram pirinç. Yanlarında da 200 gram et kaynağı, yani tavuk olur, kırmızı et olur bu şekilde ve yanlarında da bol yeşillik. Yani 400 gram pirinç, 800 gram et kaynağı, protein kaynağı ve sabah saydığım kahvaltı. Şu anda öğünüm bu şekilde. Ortalama 3 saatte bir, 4 saatte bir yemek yemeye çalışıyorum. 5 öğün zorluyor mu şu anda beni? Biraz zorluyor çünkü normalde 4 öğün yapıyordum. Çünkü relaxtım, yani hani bir şeyim yoktu, yarışma gibi bir düşüncem yoktu. Beni en rahat ettirecek şekilde besleniyordum. Geziyordum, tozuyordum, eğleniyordum, partiliyordum. O yüzdendir ki bayağı bir yağlandığımı, sulandığımı söyleyebilirim. Ama sıkıntı yok, toplarız. Yani kolay, benim için kolay dostlarım.
Onun dışında antrenman şu anda haftada 6 gün yapıyorum. Çünkü şu an yüksek kalori alıyorum. Bu arada aldığım kalori mevzusuna da ufak bir değineceğim. 6 gün antrenman yapıyorum. Şu an antrenman düzenim push pull leg. Daha doğrusu pull push leg off pull push leg. Yani push pull leg antrenmanını yapıyorum ama sırt ve bacağı arka arkaya koymuyorum. Çünkü sırt günü deadlift veya Romanian deadlift yaptığım için belimi zorladığı için veya deadlift yaparsam aynı şekilde bacaklarımı da zorladığı için bir gün sonra bacak yapmak çok doğru değil. O yüzden araya bir push koyuyorum. Belim dinlenmiş oluyor o süreçte. Bir gün sonra bacak yapıyorum. Pull push leg. Yani pull push leg, off pull push leg. Antrenman düzenim de şu anda bu şekilde. Onun dışında supplement şu anda hiçbir şey kullanmıyorum. Hiçbir şey. Kreatin bile kullanmıyorum. Normalde düzenli kullandığım tek supplement. Bu hafta hiçbir şey yok. Hafta hafta bir şeyler eklemeye başlayacağım. Önümüzdeki haftaki vlogda görürsünüz zaten eklediğim şeyleri veya eklediğim şeyi. Su olarak şu an yaklaşık 6 litre su içiyorum. Kardiyo antrenman sonlarına 15 dakika yapıyorum. Sabah kardiyosu şu anda yapmıyorum. Onlara da muhtemelen başlayacağım. Dediğim gibi hafta hafta anlatacağım. Yani şu anda da çok ekstra yağlı sayılır mıyım? Sayılmam. Biraz sulu vücudum. Biraz sulu vücudum ama çok yağlı değilim. Hani yaklaşık 2 senedir adam akıllı beslenmememe rağmen ciddi bir sakatlık geçirip özellikle bir sene hiç antrenman yapmamama sakatlık sürecinde o kadar boktan beslendim ki her şeye rağmen vücudum şu anda iyi. Yani çabuk toplanabilecek seviyede. Karın kaslarım hiçbir zaman kapanmıyor bu arada benim. 100 kiloyken de kapanmıyor. 50 kiloyken de, <laughs> gerçi hiç 50 kilo olmadım. Spora başladığımda bile 75 kiloydum. Ya da 73. Ama karın kaslarım hiçbir zaman kapanmıyor. Clean bulk yaptığımdan dolayı bu mevzuların hepsini anlatacağım YouTube'da. Şu anda açıkçası ilk amacım, ilk hedefim hayatımdan şekeri, fast food'u tamamen çıkartabilmek. Yani ilk ay hedefim bu. O yüzden kalorimi çok düşürmedim. Dediğim gibi 5 öğün yiyorum. Dolu dolu öğünler. Bunlara ek hatta araya meyve kaçıyor biraz. Biraz kuru yemiş kaçıyor. Veya bir öğün bazen ekleyebiliyorum duruma göre, çok açlık durumu olursa. Ama şu an dediğim gibi amacım olabildiğince şekerden, fast food'dan kendimi kurtarmak. Çünkü bunlara çok ciddi anlamda alıştım. Bayağıdır onları tüketmeme rağmen vücudum bu şekilde yani. Düzenli olarak tüketiyorum. Ona rağmen formum bu şekilde ama tamamen çıkarmaya çalışıyorum. Şu an ilk amacım onları hayatımdan çıkarmak. O yüzden normal sağlıklı besinlerden aldığım kaloriyi çok düşürmedim ki O açlık durumları çok olmasın ve saldırmayayım. İlk 2-3 hafta hedefim bu. Onlardan kurtulmak. Yani bir 21 günlük o alışma sürecini atlatıp sonra yavaş yavaş beslenmemi tam daha net bir şekilde oturtacağım dostlarım. Şu an biraz daha onlardan kurtulmaya çalışıyorum. Sağlıklı ve tertemiz beslenmeye çalışıyorum. Cheat meal yapıyorum haftada bir gün. Hatta video içinde de göreceksiniz muhtemelen. Ufak bir cheat meal yapacağım. Onun dışında her şey iyi gidiyor dostlarım. Karın antrenmanı bir gün yapacağım haftada. Karnım zaten hacimli yani. Normal olarak hacimli. Bir de biraz karın antrenmanları yaparsam daha ya şey olur, daha şekilli olur. Oblik aynı şekilde, karın aynı şekilde. Şu an mevcut kilom 94 bu arada. 94-95 civarıyım. Yarışma kilom 85 oldurmaya çalışacağım. Ki olabilirim. Dediğim gibi çok yağlı değilim yani. Hani biraz zorlasam, biraz üstüne gitsem çok çabuk bir şekilde bu suyu atabilirim. Ama olabildiğince kaloriyi yavaş yavaş kısarak ilerlemeye çalışıyorum. Ki kas kaybı yaşamayayım, dolu dolu. Yani hem kilo verim hem de dolu dolu olsun kaslarım. Bu çok çok önemli. Kilo alırken de bir anda yüksek kalori açıkları, kalori fazlalıkları yaratmamak gerek. Kilo verirken de bir anda yüksek kalori açıkları yapmamak gerek. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi dostlar biraz öğün hazırlayacağım. Sürekli elimin altında hazır öğün olsun diye fırsat buldukça tavuk haşlıyorum, et yapıyorum, pirinç yapıyorum. Hem buradaki dolaba koyuyorum, hem spor salonundaki dolaba koyuyorum. Hem evde spor salonuna çok yakın olduğu için yani hayatım şu anda spor salonu, ev, spor salonu, ev böyle geçiyor. Spor salonunda özel derslerim, uzaktan eğitim öğrencilerim, kendi işim, kendi planlarım, kendi antrenmanlarım, kendi beslenmem, az biraz sosyal medya derken bu şekilde çok küçük bir çemberim var. Böyle takılıyorum. Çünkü daha önce de söylediğim gibi bu sene çok çok büyük hedeflerim var ve beni hedeften şaşırtacak şeyler çok fazla yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü beni asıl mutlu eden şeyin bu olduğunu biliyorum. Hedeflerim için çalışmak olduğunu biliyorum. Kafamda kurduğum şeyleri gerçekleştirmek olduğunu biliyorum.
İyi bir vücut sahibi olmak istiyorsam ki yani iyi bir vücut derken şu anda tamam biliyorum iyi bir vücudum var ama daha iyi bir vücut sahibi olmak istiyorsan bir şeylerden daha fedakarlık yapmam gerekiyor ya da daha çok para kazanmak istiyorsan bir şeylerden fedakarlık yapman gerekiyor. Daha başarılı olmak istiyorsan bir şeylerden fedakarlık yapman gerekiyor. Mutlaka size de toplu öğün hazırlamanızı tavsiye ederim. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Üniversitede öğrenciyken üniversiteye yemek kaplarımla gidiyordum. Amfide yemek yediğimi bilirim. Yani koca amfide açıp tavuk pilav yediğim günleri bilirim. Ya da çekiniyordu insanlar ilk başta biliyorum ve o zamanlar bu spor bu kadar yaygın da değildi ve insanlar bir şekilde çekiniyordu. Hani benim gibi yemek getirip yemeye. Ha benim umurumda değildi kardeşim, gidiyordum. Bana ne, kim ne düşünürse düşünsün. Gidiyordum, öğünümü yapıyordum kantinde. Herkes hamburger, cartçut yerken ben orada öğünümü yiyordum. Sonra bir baktım sayımız çoğaldı. Yani bu işler böyledir. Yani yapmanız gerekiyor dostlar. Toplu öğün yapmanız gerekiyor. Öğünlerinizi taşımanız gerekiyor. Gerçekten başarılı olmak istiyorsanız bana göre bu bir şart.
Bunları yıkayacağım şimdi.
Şimdi size en sevdiğim seslerden biri. Birini göstereceğim daha doğrusu. Şu olay bak. Çok, çok iyi. Dostlar bugün günlerden bacak ve ufak da bir cheat meal yapacağım. Şöyle beyaz Snickers, acayip acayip iyi bir tadı var. Yani Snickers seven biriyseniz ve benim gibi, oğlum kola bak. Ve benim gibi bir de beyaz çikolata seviyorsanız acayip manyak bir şey. Hatta sizin yanınızda bir daha bir tadını yorumlayacağım, tamam mı?
Aşırı iyi. Bir tane de çok ufak. Şu Ferrero. Acayip seviyorum tadını bunu da. Dostlar ben tatlı manyağıyım ben. Spora başlamadan önce yani yemek yemezdim. Sadece şekerli şeyler yerdim. Kek, börek, pasta falan yerdim. Yani ben bile bir şekilde bıraktıysam o beslenme düzenini çoğu insan bırakır. Bu da çok iyi. Hatta bu Snickers'tan daha iyi. Şimdi spor salonuna gidiyorum dostlar. Haftada 3 gün 4 saat shiftim var, yani salonda bulunmak zorundayım. Eğer bunu yapmazsam salonda ders verebilmek için aylık 500 pound kira ödemem gerekiyor. Ben de onun yerine 12 saat shift yapıyorum. Zaten salonda mutfak var. Yemek yiyorum, antrenman yapıyorum. Hem de biraz daha müşteri buluyorum. Yani benim için de iyi oluyor. Bugün hava güzel ayrıca. Şöyle şu an kaldığım yeri de biraz göstereyim. Apartman 6 numara 61, umarım unutmamışsınızdır bu arada. Çok şaşıracaksınız. Hop. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Boom!